Allah belanı versin.
Eda! Düşündüğün gibi değil.
Eda, anneme sınavının kötü geçtiğini söylemişsin. Ne oldu, ne bu halin?
Gitti abla. Hiçbir şey söylemeden gitti.
Adi herif, şerefsiz. Canım benim. Ne olur kendini harap etme.
Benim suçum neydi abla? Neden böyle oldu?
Gün bitmeden gecenin karanlığından korktun. Gözümün yaşına, yüreğimin sıcağına bakmadın. Tadılmamış mutluluklar yaşamak varken unutulmayacak bir acı yaşattın. Şimdi bize ait her şeyi unutmak zorundayız.
Aa, yeter ama artık Eda. Kaç gündür harap ettin kendini.
Tamam anne, iyiyim ben.
Ablanı istemeye gelecekler. Böyle mi çıkacaksın misafirlerin yanına? Gel yardım et bana biraz bakayım. Hadi.
Ederim.
Bir sınav için bu kadar üzme kendini. Ne yapalım? Bir dahaki sefere daha iyi hazırlanırsın. Ha? Tamam mı benim güzeller güzeli kızım?
Tamam, geçti artık. Umurumda bile değil.
Hadi kalk bakayım, yardım et bana. Daha çok işimiz var, temizlik yapacağız, hadi.
Nasıl görünüyorum Eda?
Çok güzelsin abla.
Sen de çok güzelsin Eda'cığım. Hadi ama oturma böyle. Biraz neşelen. Yoksa sevinmiyor musun benim için?
Sevinmez miyim abla?
Sen çok daha iyilerine layıksın. Bunu sakın unutma, olur mu? Geçecek, gör bak. Şimdi sana imkansız gibi geliyor ama bir gün yeniden aşık olacaksın. Hem de adam gibi birine. İnan bana. Hadi şöyle kocaman bir gülümse bakayım.
Her şey tamam gibi değil mi Melda?
Tamam anne, merak etme. Bir daha bak nasıl?
Bir dakika. Tamam.
Vallahi geldiler ha.
Koş koş koş. Camlara bak oğlum.
Anne! Baba! Ya geldiler hadi ya.
Melda, hadi kızlar karşılayın.
Hadi.
Anneciğim.
Hadi ya. Abla çok güzel olmuşsun. Araba da süper ha.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hadi canım, buyurun. Oo, ne güzel bahçeniz var. Çok güzel.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Bozulmuş mu?
İyi.